Selamünaleyküm. Herkese hayırlı işler. Bugün ben şöyle tapa yapıyorum. Bakın içinde 1, 2, 3 kademeli bir tapa. Dışında diş var. Delik çapları farklı. Şu iki çapı matkapla yapıyorum. Diğer büyük çapıysa şu hava çeliğiyle yapıyorum. Hava çeliği biledim. Hem içini hem dışını bundan işliyorum. Böyle pirinç malzemelerde, daha doğrusu yumuşak malzemelerde zamandan tasarruf etmek için böyle bir kater bileyebilirsiniz. Yani dış çapa ayrı kater, iç çapa ayrı kater bağlamıyor. Bak böyle bir görünüşü bir şeye benzemiyor ama şurada bir fatura açtım. Bir de şurada açtım. İki tarafa çentik bıraktım. Uç açısını verdim. Direkt deldikten sonra iç çapını da dış çapını da bundan işliyorum. Daha pratik oluyor. Böyle ıvır zıvır ufak işler uğraştırıyor. Ne var ki onda diyebilirsiniz ama biraz detaylı. Çevir kateri, bilmem ne yap. Ne kadar az kater bağlarsan iş o kadar seri olur. Yani neredeyse CNC'ye kafa tutacak hale gelirsiniz. CNC arkadaşlar kızmasın. Onları da seviyoruz. Onlar da bizden. Ayrım yapmıyoruz. Irkçılık yapmıyoruz. Neyse. Videoya geçelim. Önce bir punta deliği delelim. Ardından 5,5 delik için matkabımızı bağlayalım. Kademe kademe deleceğiz. Şimdi 6,5 matkap. Mandren iyi değil, kapıp duruyor. Boşluk var.
Oradaki iki kademeyi matkaplarla verdik. Şimdi büyük çapı işlememiz gerekiyor. Dış çapıyla. Bizim kendimiz yaptığımız hava çeliğimize işleme başlayacağız şimdi. Evet, deliğimizi işleyelim hava çeliğimizle. Şimdi dış çapımızı işleyelim. O da tamam. Şimdi diş çekeceğiz. Keseceğim. Tabii keserken pah kırmayı unutmayın.
İşlem bitti. 3 tane katerle işlemi bitirdik. Bir diş kateri, keski kateri, bir de benim bilediğim hava çeliği. Şu olmasaydı zaten katerliğe de sığmayacaktı katerler. Bir tane dış çapa kater bağlayacaktın, nereye bağlayacaktın? İç çapa kater bağlayacaktın, nereye bağlayacaktın? Bağlayamayacaktın. Yani şu kater çok iyi iş yapıyor. Böyle dandik bir şey gibi görünüyor ama işini görmeye bak, boş ver. Görüntü önemli değil, sonuç önemli. Sonuca nasıl gidersen git. İlla ki delik kateri, dış çap kateri lazım değil. Bak ne kadar güzel bir fark görebiliyor musun? Kademeler tamam, her şey tamam. Hız da tamam. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, esen kalın.